Kemal'e bak sen ya. Gitmiş Songül'ün babasını bulmuş.
Pislik herif ya, baloyu da mahvetti.
Ya değil mi? Halbuki ne kadar güzel eğleniyorduk. Ta ki o olay olana kadar.
Evet, sen bayağı dans ediyordun.
Ya evet, Can bir türlü oturtmadı ki hadi hadi diye habire beni dansa kaldırdı.
Pardon ama sen bana nispet mi yapıyorsun bebişim?
Nasıl yani?
Meral'cim, ben mi yanlış hatırlıyorum? Lalin'le Can'ın arasını sen yapmadın mı?
Evet ben yaptım. Ay kafama tüküreyim.
Ya eğer Can'a karşı bir şey hissediyorsan ben geri çekilebilirim.
Ay yok artık. Hissetmiyorum.
Ne o zaman Meral?
Ya şöyle söyleyeyim. Aşk gemisindeki tek yalnız benmişim gibi hissediyorum. Ya şunlar bile sevgili oldu.
Sadullah Celen sen misin?
Benim. Hakkında şikayet var. Biz de karakola gelmen gerekiyor.
Kim ya? Efendim?
Nazan Özgün'le mi görüşüyorum?
Evet, Nazan Özgün benim.
Nazan Hanım, Koşuyolu Karakolu'ndan arıyorum. Evinize giren hırsızı bulduk.
Efendim?
Karakola kadar gelmenizi rica edeceğim sizden.
Tabii, tabii hemen geliyorum. Ama o ölmüştü. Ölmüştü.
Ya Güney girme içeri daha fazla. Rüstem abi görürse sinirlenir şimdi.
Ya gel bir şey olmaz, o görmeden kaçarım ben, merak etme. Hem bak yerinde falan yok. Görüyor musun? Hiçbir yerde yok. Gel, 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 gel. Arkadaşlar selam. Hiç vaktinizi almayacağım. Rüstem abi yakalamadan hemen bir şey söyleyip gideceğim.
Şey ya, Rüstem abiyle Edo şöyle yürüdüler, rahat ol.
Oh süper, tamam. Bakın yarın ne yapıyorsunuz ediyorsunuz bu kızın okula gelmesini sağlıyorsunuz, tamam mı?
Tamam.
Ya arkadaşım siz anlamıyor musunuz ya? İstemiyorum, gelmeyeceğim. Kızım etiketlendim bir kere. Herkes babamı hırsız sanıyor.
Gelmezsen öyle düşünmeye devam edecekler Songül. Doğruymuş demek ki ki gelmiyor diyecekler.
O zaman Defne kazanmış olacak.
Ondan sonra da arkandan konuşacak.
Ya kızım arkamdan konuşursa ağzının payını verirsiniz.
Veremeyiz. Ya Defne bizi güçsüz görür, döver. Ben çok korkuyorum.
Hayırdır ya, kim dövüyor sizi? Kader sen ezik misin? Niye kendini dövdürüyorsun?
Ay vallahi sen de gelmezsen ben de iyice yayarım artık. Ay okula gitmek yerine alışveriş merkezlerine kaçarım.
Canın dayak istiyor herhalde canısı.
Sen okula gelmediğin için bilemeyeceksin canısı.
Songül hepimiz kararlıyız. Sen gitmezsen okula biz de gitmeyeceğiz.
Hah, al işte bak. Resmen toplu eğitimsizlik gibi bir şey bu. Şimdi senin yüzünden bu kadar insan cahil mi kalsın? Hı?
Ay tamam ulan tamam, geliyorum anasını satayım. Ama bana bakın, baştan söylüyorum. Defne eğer öyle hareket falan yapar, sinirimi bozarsa disiplin falan dinlemem, müdür okuldan atana kadar döverim o kızı, anlaştık mı?
Allah'ın cezası pislik!
Ne yaptın sen Nazan Hanım?
Yaşıyor değil mi?
Hakkın rahmetine kavuşmuş. Mefta.
Hanımefendi. Hemen biri su getirsin. Hanımefendi iyi misiniz? İyi misiniz? Hanımefendi. Hanımefendi. Hanımefendi kendinize gelin. Hanımefendi iyi misiniz? Hanımefendi. Hanımefendi.
Sağ olun.
Şimdi iyi misiniz?
Evet, daha iyiyim, sağ olun.
Ne oldu? Birdenbire bayılmışsınız.
Ben öyle sadece...
Ben anlatayım size memur bey. Bu kadın...
Ben şikayetimi geri almaya gelmiştim. Evimize hırsız girmemiş. Ya işte hizmetçi sağ olsun çocukların telefonunu başka bir yere kaldırmış.
Ama kızınız çok emindi. Bu beyefendinin ismini verdi.
Evet işte bir yanlış anlaşılma. Biz o zaman hizmetçiyle konuşmamıştık daha. Hay Allah, sizi de böyle boş yere meşgul ettik.
Peki o zaman şikayetçi olmadığınıza dair ifadenizi alalım.
Evet.
İyi abla, ne olsun, yuvarlanıp gidiyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Bize mi geleceksin? Sebep? Yok abla, niye istemeyeyim? Öyle ağzımdan şey oldu birden. Estağfurullah, başımızın üstünde yerim var. Bekliyoruz tabii. Hadi selametle. Bir bu eksikti şimdi.
Ne oldu kız? Kim geliyormuş? Neden geliyormuş?
Eylül'ün halası. Yeğenlerini göreceğe gelmiş. Bunca derdimizin arasında çok lazımmış gibi.
Gelmedi o zaman sen de.
Diyemem Kemal. 40 yılın başı arıyor kadın, ayıp. O ne yılan dillidir o. Bana laf sokmak için elinden geleni yapar şimdi. Eylül'ü yetimhaneye bıraktım ya, analığıma laf söyleyecek. İşin yoksa dinle dur.
İyi olmana sevindim. Niye şaşırıyorsun? Cani ruhlu biri değilim ki ben. Bak sen öldün zannettim de günlerce gözüme uyku girmedi. Ne yapayım? Kemal'e bilenmiştim, seni de o sandım. Sen nasıl kurtuldun?
Bilmiyorum ki. Gözümü bir açtım, Kemal karşımda oturuyordu.
Kemal senin yaşadığını biliyor yani. Ah, yaşadığını bile bile Allah'ın cezası benden.
Para istiyordu. Biliyorum. Benim de ortaya çıkmamam karşılığında bana para teklif etti. Ama ben kabul etmedim.
Ay pislik. Ben ona yapacağımı biliyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Hah, şöyle bir durur musun?
Nazan Hanım ne yapıyorsunuz?
Bu bana lazım da. Şurada bir dursun. Ben sonra öğrenirsin. Çok geçmiş olsun.
Nazan Hanım, benim sizden bir isteğim var. Eğer yapmam derseniz içeriye girer, polislere her şeyi birer birer anlatırım. Kafama levyeyle vurduğunuzu, öldüğümü zannedip benden kurtulmaya çalıştığınızı.
Tamam anlaşıldı. Sen de para istiyorsun yani.
Yok, ben para istemiyorum.
Ben sizden başka bir şey istiyorum.
Ne o zaman?